Ver elini.
Oradakine bakacağım.
Tamam, deveye de bir baksaydın. Dur bekle ama anneyi bekle. Hadi bak deveye bakın.
Ha bak bunu yükseltmişler, iyi olmuş.
Bak sen. Ha?
Bunu yükseltmeleri iyi olmuş.
Görüntüde devenin çocuğu ısırdığını gördüm ama hani şu anda durum gayet iyiymiş. Zaten yabancı uyrukluymuş. Buraya da yabancı olduğu için tam olarak belki olayları tam kapsayamamış olabilirler, dikkat etmemiş olabilirler ama sonuçta hayvan dediğimiz şey her an her saniye şey yapabiliyor. Onun için bizim de dikkat etmemiz gerekiyor. Ailesi bence çok zor bir durum. Hani onu yaşamadan bilemeyiz ama gerçekten çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bundan sonra daha dikkatli olacaklarını ve daha dikkatli olacağımızın farkına varmış bulunmaktayız açıkçası. O anları gördüğümde nasıl diyeyim size, açıkçası o durumu anlatmanın bir izahı yok. Çocuğun o durumda oluşu, devenin o şekilde çocuğu alışı, ailenin o durumda veryansın edişi ister istemez yürekleri burkuyor. Hani bu durumda sadece geçmiş olsun demek ve daha dikkatli olmak gerekiyor.
Hafsa'ya da biraz ver. Elin bana bak, elin bana bak.